Kolay gelsin.
Beyefendi biraz beklemeniz gerekecek. İçerisi full çünkü en fazla beş kişi.
İçeride bir kişi bilgisayara bakıyor, diğerleri oturuyor.
Ee, onlar aile olduğu için bir şey yapamıyorum maalesef.
Baba o aradığım bilgisayardan yokmuş.
Tamam başka bir tane bul o zaman, hadi hallet.
Affedersiniz, işiniz ne zaman biter acaba? Biz de gireceğiz.
Bizim bakalım, al hanım bir tat bakayım.
Hmm, yok daha bulgurlar erimemiş. Daha yarım saati var bunun, sen yok. Baba başka bir tane buldum ama yedi bin lira diyorlar.
Bak babaannen orada, onunla anlaş, o alacak, ben almıyorum ki.
Yok yedi çok, ben beş bin veririm dedim bak, beş bine pazarlık yap. Alo Rüstem, bir A V M'ye gelsene, bir pazarlık yapılacak ya, sen iyi yaparsın. Tamam. Ee, güvenlik bey, e, kızım çıkıyor, Rüstem diye bir akrabamız var, o giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği. Rüstem abi gel sen gir, ben çıkıyorum bu arada. Bir saniye, sırada biz vardık. Yeni biri girmiyor ki, ben yerimi ona veriyorum.
Saygılı olun, saygılı.
İnsanlara
Ama aile oldukları için yapabileceğim bir şey yok benim.
Nasıl yani, içeri girebilmemin tek yolu bu adamın benim annemi... Bu mu yani yöntem?